Gaz! Üç tane at oğlum, üç tane at. Hadi at üç tane. Geliyor, geliyor. Gaz gaz.
İçeriden vermemiz lazım. Bak be. Suyu içeriden vermemiz lazım.
Tamam, şu aşağı geç. Aşağı geçin oradan. Aşağı aşağıya. Hadi dikkat et.
Şu an e, Yukarı Karacahisar köyümüzdeyiz, Banaz ilçemize bağlı. E, biraz önce de arz etmiştim. dört kırk beş e, civarında e, bir evden başlayan yangınımız etrafındaki bitişik nizamdaki altı evimize sıçradı. Evlerin tamamı e, yandı. E, civardaki köydeki e, bitişik nizam diğer evlerimize sıçrama riski yok. Çok şükür dokuz itibariyle itfaiye ekiplerimiz, hem Banaz itfaiyemiz, Uşak itfaiyemiz ve Orman Genel Müdürlüğümüze bağlı arazöz ekiplerimiz, AFAD ekiplerimiz marifetiyle dokuz itibariyle kontrol altına alındı. Şu an itibariyle arkadaşlarımız hem enkazı kaldırma hem de e, soğutma çalışmalarını aynı anda e, yürütüyorlar. E, kontrol altındadır. E, tesellimiz herhangi bir can kaybımız çok şükür e, yok. E, Telef olan hayvanımız yok. Ahırlarda olanlar vardı. Onlar dışarıya nakledildi. İki evde zaten yaşam vardı. Diğer evler kapalıydı. Hane sahipleri ilçeye değil merkezde ikamet ediyordu. Ee, tekrar geçmiş olsun e, dileklerimi iletiyorum. E, şu an itibariyle az önce arz ettiğim gibi hem enkazı kaldırıyoruz hem de soğutma çalışmalarını aynı anda yürütüyoruz. E, devamında da e, devletimizin imkanlarıyla el birliğiyle e, yaralarımız e, sarılacaktır. Tüm e, hemşehrilerimize, vatandaşlarımıza, köylülerimize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
Sen tutma şeyi, monitörü sen tutma.
Bu sadece ben ihmalkarlıktan bizim evimiz yandı. Ben onu şey yapıyorum. Benim arabam burada. Ya gelir başkanım, hani şey demiyoruz ama.
Hemen çeke orta balkonda. Buraya müdahale ediyorlar Yaşar abi.
Daha sonra ya. Oradan çekeceğim.